Sofrasında biz de onu konuşuyoruz. Gece gözümüze uyku girmedi diye mesaj atanlar var. Ben bu sabah size bir günaydın mesajı, bir bayram tebriği de gönderemedim. Kusura bakmayın. 18 canın kurtarılmasını bekliyoruz. Bu çok önemli. Az evvel 2004 yılında belediye başkanı adayı oldu demiştim bu maden ocağının sahibi için. 2009 yılında Güneyyurt beldesi için AK Parti'den belediye başkanı adayı olmuş ve kazanamamış. O bilgiyi böyle düzelteyim. Soma'da tanıdık onu. Açıkçası çok da sevdik. Uzaktan izledik neler yaptığını orada madenciler için. Sonra aslında bir eczacı olduğunu öğrendik. O bir milletvekili. Bu noktada partilerin ne önemi var ki? CHP milletvekili. Yanımda Özgür Özel var. Mecliste de çokça gördük onu bu torba yasa çıkarılırken. Bütün tartışmaların içindeydi ve hatta Soma'dan önce, facia yaşanmadan önce sizin bir uyarınız vardı. Bazen biz nerede hata yaptık diyorum açıkçası. Biz basın olarak hani 3 kişi, 4 kişi eğer hayatını kaybederse maden ocağında bunu manşete taşımayarak, bunun üzerinde durmayarak belki bir öz eleştiri yapmak gerekirse biz hata yaptık. Nerede hata yapıyoruz biz?
Birer birer ölümler her gün sürerken, Türkiye'de her gün iş kazalarında, iş cinayetlerinde 3 ya da 4 kişi, yılda 1200 kişi ölürken bunu görmeyip de Soma'da 301 kişi birden öldüğünde aslında Soma'daki madenciler kendi sınıflarına, emekçilere şunu söylediler. Ne yapacaksak birlikte yapmamız lazım. Gerekirse ölürken bile birlikte olursak ancak bu duyulabilir ve bizden sonrakiler için bu bir şans olabilir. Soma'daki 301 kişinin, 301 canın kaybı bir şans yarattı hakikaten. Türkiye'de herkes Soma'yı konuştu. Sadece o değil, aynı gün hem Putin hem Obama hem Papa Soma dedi. Ve daha sonra bütün dünya buraya bakarken dendi ki biz bundan sonra yer altında canlarımızı kaybetmemek için ne gerekiyorsa yapacağız. Ve hep beraber her partiden AKP, MHP, CHP, BDP hem ağladık hem de yemin ettik. Dedik ki bundan sonra artık canlarımızı ölüme yollamayacağız. Bununla ilgili ne gerekiyorsa yapacağız.
Peki biz 29 Ekim'de niye buradayız?
Çünkü o ilk günlerde ağlarken ne gerekiyorsa yapacağız dediğimizde ve 26 Mayıs günü torba yasa sevk edildiğinde Soma'da oturma eylemi yapan madencilere gelip de iktidar partisi 10 gün içinde bu işi yapacağız, yapamazsak gelelim hep birlikte oturalım demişti. Ama Eylül'ün ortalarında torba yasa çıkarken verilen 15 tane sözden geride kalanlara bakmayla ilgili sözler önemli oranda tutuluyordu. Mevcut madencilerin özlük haklarının iyileştirilmesiyle ilgili sözlerin az bir kısmı tutuluyordu. Ama verilip de tutulmayan veya söylenip de yapılmayan bir tane şey vardı. İş güvenliği, işçi sağlığı, iş kazalarının önlenmesine, madendeki güvenliğin alınmasına dair bir arpa boyu yol almamıştık. Ben meclisin üyesiyim.
Şunu söyleyeyim. 13 Mayıs'taki kanunlar neyse şu andaki kanunlar o. 13 Mayıs'taki mevzuat neyse şu andaki mevzuat o. Bir arpa boyu yol almadık.
Siz daha da konuya hakimsiniz. Bir fark var. O farkı da ben söyleyeyim. Az evvel de konuştuk ailelerle. Bu torba yasa çıktığında önce sevinmiştik diyorlar. Madencinin lehine bir düzenleme olacak herhalde diye. Sonra bir uygulamaya baktık. Maden ocakları kapanmaya, madenciler işsiz kalmaya başladı. Eğer bizim şartımızda çalışacaksanız buyurun gelin demeye başladı taşeronlar, işverenler. Öğle yemeğini yer üstünde yemeleri iznini kaldırdılar mesela. Servislerle buraya geliyorlardı. O servisleri kaldırdılar. Dediler ki maliyet çok yükseldi.
Şimdi madenlerde işçilik maliyetleri ciddi bir tartışma konusu. İktidar Partisi ilk önce Başbakan ilk grup toplantısında demişti ki 2000 lira maaş vereceğiz bütün madencilere ve 6 maaş ikramiye vereceğiz. Sonra bu 6 maaş ikramiye sözünü tutamadılar. 2000 lira yerine de 2 asgari ücrete revize ettiler. Bu da eleştirildi. Ama daha sonra da şöyle bir şey söylediler. Bu maliyetler çok artıyor ve bir takım şikayetler var. Böyle bir şikayetler varsa bununla ilgili tedbir almak devletin görevidir. Meclise bir önce önerge verdiler. Sadece Türkiye TKİ ile ilgili, yani Soma'daki o dev şirketleri koruyan bir önerge verdiler. Daha sonra da o önerge bir takım hesap hatalarından dolayı geri çekildi. Ve her şeyi geçirebilen iktidar o önergeyi geçiremediğini falan söyledi. Ama böyle küçük küçük madenlerdeki, küçük işletmelerdeki maliyet artışları ile ilgili kimse bir şey düşünmedi. Bir de herkesin bir sahibi var. Bir tek bu emekçinin, madencinin sahibi yok. Maaşı 2 asgari ücret oldu diye havalara uçmuşlar. Patron demiş ki yok öyle ya ama. Şimdi aslında ben size hak olarak bir asgari ücretin biraz üstüne 1100 lira bir şey görüyorum. Eğer 2 asgari ücret olacaksa kağıt üstünde, eskiden servis bendendi şimdi sizden. Yemek bendendi şimdi sizden. Yemek yemek için dışarı çıkıyordunuz çünkü normalde madenlerde çıkılamaz. Burada 300 metrelik bir mesafe var sadece, dik bir maden. 300 metre çıkıp dışarıda toplu yemek yiyorlarmış. Yemeği evden getirirsiniz, aşağıda hızla yersiniz ve kömür çıkarmaya devam edersiniz. Birkaç tane daha şey söylemiş.
Ben çok hani hatırlamam okudum kitapların ismini de, bir Germinal diye bir roman vardır. Madenciliğin Avrupa'da o yanılmıyorsam 19. yüzyılda nasıl yapıldığını anlatır. Bana gece boyunca anlatılanlar vallahi o romanı hatırlattı. Şimdi konuşacağımız çok şey var. Niye bu bölge? Bu bölge uygun mudur madencilik için, termik santraller için? Bunları konuşacağız. Bir de bazı izleyicilerimizden mesaj geliyormuş. Yahu bekleyin. Önce içeriden bir haber gelsin. Önce şu acıyı bir birlikte yaşayalım. Sonra nedenini sorarız diye. Vallahi bugün soracağız nedenini. Zaten çok geciktik neden diye sormakta. Neden Türkiye maden kazalarında, adına kaza denilen bu iş cinayetlerinde birincidir? Çin'i de geride bıraktık efendim. Üçüncüydük, artık birinciyiz. Niye böyleyiz diye soracağız müsaade ederseniz. Bizimle kalmaya devam ederseniz Özgür Özel'e de rica edeceğim. Bu arada Sayın Vekilim, zor şartlar altında çalışıyoruz. Jandarma da öyle zor görev yapıyor. Bizi bu canlı yayından, hani biraz canlı yayın araçlarını falan yerinden kıpırdatmaya çalışabilirlermiş. Biz burada kalmaya devam etmek istiyoruz. Siz de yardımcı olursanız.
Biz umarım bir 10 dakikalık reklam arasının ardından yeniden buradan, bu noktadan karşınızda olabiliriz. Konuşacak çok şeyimiz var.